Saçlarına seni tanıştırmak istiyorum öncelikle. Siz zaten çok uzun zamandır tanışıyorsunuz.
Hazırım kendisiyle tanışmaya.
Saçının dip bölgeleri çok sağlıklı.
Tamam.
Sadece hafif bir nemden kaynaklı kabarma var. Buna engel olacak bir şey süreceğim saçının dip bölgelerine. Boy ve uçlarda, yani şu orta kısımda biraz daha kuruluk var. Ve bu uzun saçlarının parlaklığını, canlılığını, güçlü görüntüsünü ortaya çıkartmak için başlıyorum. Şu anda saçının boy ve uçlarındaki kuruluğuna iyi gelecek muhteşem bir ürün sürüyorum. Saçların göz kamaştıracak, bütün dikkatleri üzerine çekecek.
Niye hep başkaları için hazırlanıyoruz?
Bence çok doğru bir şey söyledin. Saçlar benim bakış açımdan bir kadının en özel aksesuarı ve en pahalı aksesuarı. Her şeye sahip olabilirsin ama iyi saça kesinlikle sahip olamayabilirsin. İki günde bir yıkadığını varsayarsak iyi bir şampuanla saçlarını zaten yıkamak zorundasın. Sonrasında mutlaka banyo sırasında maske veya krem kullanacaksın. Banyoda daha uzun vakit geçirmek isteyen banyoda maske, krem veya benzeri ürünleri kullanıyor. Banyo sırasında bakım yapmak isteyen ise saçta kalan ürünlerle devam ediyor. İşte saç dipleri için serumlar sürülüyor.
Mesela böyle serumları kullanırken bu bölgemi kullanmamız gereken, şu arkalara falan kullanmayı öneriyor musun?
Yani %95 kadınlarda saç dökülmesi özellikle yüzü çerçeveleyen bölgede ve tepe bölgesinde oluyor. Saçın dip bölgelerine kan dolaşımını hızlandıracak bir serum sürdüm. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz. Bakalım bakalım ne yaptık.
Açayım mı gözümü?
Aç. Aç ve gör saçlarının dipten uca parlaklığını.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim gerçekten. Ben şu Gisou'yu biliyorum aslında. Bir kere kullanmıştım bu ürünü.
Isıyla şekil verdiğim bütün uygulamalardan sonra saçın uç kısımlarına bu ve benzeri ürünleri kullanmayı çok seviyorum. Çünkü yapmış olduğum dalgayı ve şekli çok net bir şekilde ortaya çıkartıyor.
Saçı düşürmüyor, ağırlaştırmıyor.
Kesinlikle düşürmüyor ve saçta kaldığı süre içerisinde saça bakım yapmaya devam ediyor. Şimdi bir damla, evet, içerisinde bu arada bal var.
Bal diyor ama.
Hikayesi de hep bal üzerine. Yoğun bir kıvam var. Şöyle gördüğün gibi koklamanı da istiyorum.
Evet, fark ettim.
Bal kokusunu hissedebildin mi?
Oh, çok güzel kokuyor, evet.
Bunu kesinlikle saçın dip bölgelerine sürmüyoruz. Sebebi ne? En başta ne konuşmuştuk? Saçın ilk 10 santimi zaten çok sağlıklı. Bu uçlardan ortaya doğru sürülmesi gereken bir şey. Şimdi evet.
Uçlardan ortaya doğru, tamam. Çok güzel oldu.